Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Grimm kardeşlerden Yırtık Pabuçlar adlı masalı okuyacağım. Hazırsanız başlıyorum. Bir zamanlar uzak diyarlarda birbirinden tatlı tam 12 kızı olan bir kral yaşarmış. Kral kızlarını çok seviyor, onlara gözü gibi bakıyormuş. Kimse onları görmesin, evden uzaklaşmalarına sebep olmasın diye üstlerine titriyormuş. 12 prenses de babalarının isteğine razı olup saraydan hiç çıkmıyormuş. Kral gece olduğunda 12 prensesin odalarından çıkmalarına bile izin vermiyormuş. Fakat buna rağmen her sabah bir türlü anlayamadığı bir durumla karşılaşıyormuş. Prenseslerin giydiği ayakkabılar sanki bütün gece dans etmişler gibi eskiyor ve altları deliniyormuş. Kral her gün kızlarına yeni ayakkabılar alıyormuş. Ama ertesi gün ayakkabılar yine parçalanıyormuş. Ne kral ne de yardımcıları bunun nasıl olduğunu bir türlü çözemiyormuş. Günlerden bir gün kral, kızlarımın pabuçlarının bir gecede eskimesinin sırrını çözebilen biri olursa, kızlarımdan hangisini seçerse onunla evlendireceğim. Damadım buraya yanımıza yerleşecek ve benden sonraki kral olacak. Ama sırrı çözemezse ömür boyu zindanda kalacak diye tüm ülkeye haber salmış. Ülkedeki pek çok genç, hatta başka ülkelerin prensleri bu iş için gönüllü olup saraya gelmiş. Günlerce 12 prensesin birlikte kaldıkları büyük, görkemli odanın kapısında nöbet tutmuşlar. Ama hepsi anlaşılmaz bir şekilde uyuyakaldıkları için kimse eskiyen ayakkabıların sırrını çözememiş. Ayakkabılar yine bir gecede eskimeye devam ediyormuş. Yakındaki kasabada yaşayan iyi yürekli ve dedektif romanlarına meraklı bir genç saraya gidip şansını denemeye karar vermiş. Yolda yaşlı, zayıf bir kadına rastlamış. Kadın, "Evladım, karnım çok aç. Acaba bana verebileceğin bir parça ekmeğin var mı?" diye sormuş. Genç adam yanında ne kadar yiyecek varsa yaşlı kadına vermiş. Kadıncağız çok mutlu olmuş. Çünkü daha önce buradan geçen gençlerin hiçbiri kadına bir parçacık ekmek dahi vermemişler. Yaşlı kadın bu genç adamın diğerlerinden farklı olduğunu anlamış. Bu iyiliğinin karşılığı olarak ona bir pelerin hediye etmiş ve bu sihirli bir pelerin. Giydiğin zaman görünmez olacaksın. Gece saat 12 olunca pelerini giy, görünmez ol ve 12 prensesin odasına gir. Böylece eskiyen ayakkabıların sırrını çözebileceksin. Yalnız şunu unutma. Prensesler sana içecek bir şey verirlerse sakın içme, demiş.
İyi kalpli genç sihirli pelerini almış ve kralın sarayına gidip 12 prensesin ayakkabılarının sırrını çözmek istediğini söylemiş. Kral ona 3 günlük bir süre vermiş. Birinci gün genç prenseslerin yatak odasının kapısında nöbet tutarken en büyük prenses elinde bir bardak limonata ile gelip "Beklerken susamışsınızdır. Size limonata yaptık, için lütfen" demiş. Genç adam gerçekten susadığı için bir an yaşlı kadının uyarısını unutmuş ve limonatayı kana kana içmiş. Ama biraz sonra çok uykusu gelmiş ve ona hazırlanan odada bütün gece horul horul uyumuş. Genç adam ikinci gece yine prenseslerin kapısının önünde nöbet tutmaya başlamış. Bu sefer de ortanca prenses elinde bir bardak meyve suyuyla gelmiş. Genç adam bu defa da prensesi kırmamak için getirdiği meyve suyunu içmiş ve tabii yine uykuya dalmış. Ertesi sabah uyandığında yaşlı kadının sözlerini hatırlamış. Prenseslerin bana verdiği meyve suyunda uyku ilacı olmalı diye düşünmüş ve artık daha fazla zaman kaybetmeden bu işi çözmeye karar vermiş. Akşam olduğunda genç adam yine prenseslerin kapısının önünde beklemeye başlamış. Bu kez en genç prenses elinde bir portakal suyuyla gelmiş. Genç adam teşekkür edip bardağı almış. Prenses gidince de portakal suyunu bir saksıya dökmüş. Gece saat tam 12 olunca genç adam pelerini üzerine giymiş ve görünmez olmuş. Yavaşça 12 prensesin odasının kapısını açmış. Bir de ne görsün? Kızların hepsi en güzel elbiselerini, yeni ayakkabılarını giymiş, adeta bir baloya gidecek gibi hazırlanıyorlarmış. Prenseslerden biri genç adamın uyuyup uyumadığını kontrol etmek istemiş. Bizim genç adam hemen horlama sesi çıkarmış. Genç adamın uyuduğundan emin olan prensesler yatakları kenara itmeye başlamışlar. En büyük prenses 3 kez elini çırpmış ve duvarda gizli bir geçit açılmış. Tüm prensesler sırayla geçitten içeri girmiş. Genç adam da peşlerine takılmış. Bu gizli geçit merdivenlere çıkıyormuş. Yüzlerce taş basamak inmişler. Merdivenlerden inerken bir ara genç önündeki en küçük prensesin uzun eteğine basmış. Sanki biri eteğime bastı. Ay, içimde kötü bir his var. Sanki biri bizi gözetliyor demiş ama ablaları onu duymamışlar bile. Merdivenler bittiğinde sihirli bir ormana ulaşmışlar. Genç adam gördüklerine inanamıyormuş. Bu sihirli ormanda gümüş yapraklı ağaçlar ışıl ışıl parlıyormuş. Genç adam bu gümüş dallardan birini koparıp cebine atmış. Kral anlattıklarına inanmazsa bu gerçek olamayacak güzellikteki dalı gösteririm diye düşünmüş.
Sonunda bir nehir kıyısına gelmişler. Nehrin kıyısında kuğu şeklinde tam 12 tane kayık prensesleri bekliyormuş. Prensesler kayıklara binmişler. Genç adam da en sondaki küçük prensesin kayığına binmiş. Küçük prenses, "Kayığım bugün her zamankinden ağır. Beni dinleyin lütfen, bir tuhaflık var, geri dönmeliyiz," demiş. Ablaları ise, "Ah, bugün çok mızmızsın, bırak endişelenmeyi. Zaten bütün günü kocaman bir sarayda geçiriyoruz. Biraz eğlenmek bizim de hakkımız," diyerek onu sakinleştirmişler. Genç adam diğer prenseslere göre daha ağırbaşlı ve sağduyulu olan bu en küçük prensese karşı sıcak duygular hissetmeye başlamış. Nehrin karşı kıyısında büyük, ışıl ışıl bir şato görünmüş. İçeriden müzik sesi geliyormuş. Büyük pencereden içeri bakınca dans eden insanlar görmüş genç adam. Saraya girer girmez prensesler başlamışlar dans etmeye. Hiç yorulmuyor, sürekli dans ediyorlarmış. Bir süre sonra ayakkabıları eskimeye başlamış tabii. Genç adam kimse görmeden masadan altın bir kadeh almış. Bunu da kanıt olarak krala götürmekmiş amacı. Prensesler sabaha kadar dans etmişler. Sonra eskimiş ve altları delinmiş ayakkabılarıyla kuğu şeklindeki kayıklara binip nehirden geçmişler, sihirli ormandan yürümüşler, yüzlerce basamağa tırmanıp kendi saraylarına gelmişler. Genç adam çok uykusuzmuş. Ama nihayet prenseslerin yırtık pabuçlarının sırrını çözdüğü için çok mutluymuş. Biraz sonra kral genç adamın yanına gelmiş. Genç adam gece gördüklerini krala anlatmış. Kral önce ona inanmamış. Ama genç adam ona sihirli ormandan aldığı gümüş dalı ve dans ettikleri saraydan aldığı altın kadehi gösterince doğru söylediğini anlamış. Kral 12 prensesi de yanına çağırmış. 12 prenses sırları ortaya çıktığı için çok üzgünmüş. Hem de babalarını kandırdıkları için utanıyor, onun yüzüne bakamıyorlarmış. Ama kral onlara, "Demek ki sarayda kimseyle görüşmeden yaşamaktan çok sıkılmışsınız kızlarım. Sizi korumak için sarayda tutarak size haksızlık ettiğimi anlıyorum. Artık hepiniz büyüdünüz. Kendinizi koruyabilecek yaşa geldiniz. Bundan sonra saraydan çıkmanızı yasaklamayacağım," demiş. 12 prenses sevinçle babalarına sarılmışlar. Kral daha sonra genç adama dönmüş. Söz verdiği gibi hangi kızımla evlenmek istersin diye sormuş. Genç adam da en küçük prensese yakınlık duyduğunu, eğer o da kabul ederse onunla evlenmek istediğini söylemiş. En küçük prenses bu teklifi mutlulukla kabul etmiş. Ve böylece sarayda herkes için mutlu, huzurlu bir dönem başlamış.
En küçük prensesle çok mutlu olan genç adam yolda karşılaştığı yaşlı kadına hep minnettar olmuş. İhtiyacı olanlara yardım eli uzatmayı sürdürmüş. Kral yaşlanıp tacını ona devrettiğinde de halkın iyiliği için çalışan, özgürlük ve sevgiyi yaygınlaştıran bir kral olmuş.